Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sote yapacağım. Evde kalan malzemelerle mantar, tavuk, domates. Evet, şimdi tarifime geçiyorum. 2 adet soğan kullanacağım. Soğanımı alıyorum. Soğanımı biraz soteleyeceğim arkadaşlar. 4 tane yeşil biber, 2 tane de kapya biber kullanacağım. Şimdi domatesimi ilave ediyorum. Ben 200 gram kadar mantar kullandım arkadaşlar. Ben 1 yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Şimdi baharatlarımı ilave ediyorum. Mantarımı ilave ediyorum. Birkaç diş sarımsak rendeleyeceğim. Şöyle bir şey var. Aslında tavuğu ilk başta sotelemem lazımdı ama benim tavuğum önceden sotelendiği için üzerine ilave edeceğim. Normal şartlarda ilk tavuğu sotelemeniz gerekiyor arkadaşlar.
Tavuğu da ilave ediyorum üzerine. Mantarımı ilave ediyorum. Birkaç diş sarımsak rendeleyeceğim. Şöyle bir şey var. Aslında tavuğu ilk başta sotelemem lazımdı ama benim tavuğum önceden sotelendiği için üzerine ilave edeceğim. Normal şartlarda ilk tavuğu sotelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Tavuğu da ilave ediyorum üzerine. Son bir kez karıştırıyorum. Yemeğim pişti arkadaşlar. Buraya kadar beni izlediyseniz beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.